Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü içeriğimiz Instagram'da da görmüş olduğunuz gibi motora aksesuar takmaya diyoruz. Yapacaklarımızı şimdi izleyeceksiniz. Arkadaşlar Instagram'dan nasıl videolar çekeceğim ve ne zaman ne hangi saatte paylaşacağımı Instagram'da belirtmiş oluyorum. Instagram'da şöyle ekranda görmüş olduğunuz gibi yanda çıktı slide'la. Takip ederseniz hepsinden haberdar olursunuz. YouTube'un bildirimi boş arkadaşlar.
Tabii efendim.
Bu arada arkadaşlar motovlog kanalı olduğumuz için tek bir motor çekmeyeceğiz. Scooter inceleme şu bu her şey gelebilir yani. İnceleme videoları genellikle gelecek arkadaşlar. Mesela şuraya iki adet elle attık. Görünüyor mu bilmiyorum. Video dışında gösteririz olmadı. İki adet de öne sıfır aldık arkadaşlar. Şu an elim boşta, motor kendi kendine altmışı deviriyor. İki kişiyiz yine. Şu an Küba bayisine gidiyoruz arkadaşlar. Orada bir role, role, role konuşamam. Şu an Küba bayisine gidiyoruz arkadaşlar. Orada bir korna rolesi ve kesicisi alacağız. Ses yüksek ve saydırsın diye. Yüksek çıksın ve saydırsın diye. Sürtme sesini görmüş olduğunuz gibi ufak bir engelden bile dönemiyoruz artık. Duymuş olduğunuz gibi. Evet, Şahin'imizi görüyorsunuz otuz bir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi motorcuya geldik. Şu anlık kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Şu anda rolemizi kestiğimizi aldık. Ufak bir test yapacağız. Kaza bela olmazsa. Şu beyaz arabanın Ege'nin çıktığı yer viraj arkadaşlar. Görünmüyor yani nasıl çıktı. Şu anda da ayaklık almaya gidiyoruz. Sivri ön ayaklık ve sivri arka ayaklık. Ayaklıklarımız biraz kardan dolayı paslanmıştı. Ben karda çıkarıp sürdüm. Sonra da onları silmedim bilemediğim için. Şöyle bir çukur var. Yavaş geçmek zorundasınız hepsinden arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. İnceleme videoları, motovlog videoları, bu tarz şeyler hep göz önünde olacak arkadaşlar. Bir video için dört saat emek verip montajladık. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız sizler sayesinde.
Şu an ayakla alacağımız yere geldik arkadaşlar. Şöyle sağ tarafta önüne duracağım şimdi. Şu an geçtik. U çekip dörtte veriyorum arkadaşlar. Amerikan park olduğu için bütün sinyaller ve çita sinyal verse görmüş olduğunuz gibi şu an zaten kapat aç yapınca dörtlü moduna giriyor. Burada iki iş geçmiyor arkadaşlar. Biz inip kaldıralım. Tekrardan kapının önüne kadar sizlerle olalım. Şu anda alacağımız yere geldik arkadaşlar. Şu anda da videomu, fotoğrafımı ne çektik görmüş olduğunuz gibi. E, dört adet sivri ayaklık aldık. Önlere zaten direkt uyuyor, borularını takacağız. Arkalara da delik açıp takacağız arkadaşlar. Yani biraz uğraştıracağız ama süper bir şey olacak. El emeğimiz geçti arkadaşlar bu motora, bayağı geçti. üç ay olmasına rağmen bir sene uğraşmış gibi oldum bu motora. Şu an YouTube'dan para falan kazanmıyoruz. Kendi cebimizden alıyoruz, harcıyoruz. Zaten altı yüz elli mi altı yüz kırk mı ne abonemiz var bu civarlarda. Yani olsa bile izlenme saatimiz düşük. Açıkla. Küçük motorun nasıl bağırıyor? Polis sonra bunlar niye öyle? Arkadaşlar e, bir sonraki videomuzda kaskın çene altı bölümüne GoPro'muzu takıp videomuzu öyle çekeceğimizi söylemiştik. Videomuzu çektik arkadaşlar. Tabii ki hafıza kartı yetersiz olduğu için yarda durmuş. Bizim de hafıza kartımız dört gigabayt. yirmi dakikadan fazla video çekmişiz. İçinde de zaten biraz şeyler vardı, silmedik. Onunla uğraşmayalım, yeni bir videoya geçelim dedik sizler için. Daha kaliteli bir şey olması için yani. Daha kaliteli olsun diye, tele olsun diye böyle bir gövde kamerasından devam ediyoruz. Gaziantep'in Şerikçi semtindeyiz arkadaşlar. Yine motorcuya geliyoruz. Ee, ön hellamızı falan buraya taştık. Yeni hella alacağız, sıfır. Zaten kesici ve rolemizi aldık. Onları bağlayacağız. dört adet hellamız olacak.
Motorumuzun zaten önü basık arkadaşlar. İki parmak kadar boşluk var, yani bunu biz yaysız kustuk. Yayı çıkarıp kustuk pardon. Zaten bunu biz yayı çıkarıp kustuk arkadaşlar. O yüzden ispiralle kesip kusmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ön maşayı kesip kusacağız. Bir iki parmak veya üç parmak bir boşluğumuz bayağı var. Şu an ekrana çıkan fotoğrafta gördüğünüz gibi aynı modelin motorları kesik olduğu için ön çamurlu sıfır duruyor ve daha, daha basit duruyor. Onlarki gibi yapacağız arkadaşlar. Şimdi göbekten U çekeceğiz. Tekrar sizlerle olalım. Videonun yarım kalan kısmından devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir adet sivri elçik, yani bir çift sivri elçik. İki çifte sivri ayak kaldık. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Daha kaliteli videolar gelecektir. Takipte kalın. Trafik de çok kalabalık ya. Yağmur da damlatıyor arkadaşlar. Şarjımız da çok az. Görmüş olduğunuz gibi. Yüzümüze çat çat.